Herkese merhaba arkadaşlar. PKXD ana haberler başlıyor. Biliyorsunuz ki part 1'de PKXD ana haber yapmıştık. Ve aralarda reklamlar olacak. İyi seyirler. Biliyorsunuz ki PKXD'de evler gittikçe yeni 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 çıkmaya başladı. Peki PKXD önceden yaptığı güncellemeleri niye tekrarlamıyor? Veya artık niye bu kadar az güncelleme veriyor? Mesela birinci yıl dönümünde fasulye evini farklı yapmıştı. Sadece onu merdivenle çıkıyordun. Ve şimdiki fasulye evinde kaydıraklı yapmıştır. Ama aynıdır evler. Nedenini açıklayalım. PKXD'nin yapımcısı şu an hasta denilebilir. Ve PKXD'nin yapımcısı insanların kaçırmaması için bunu yapmıştır. Biz sürekli o evleri kaçırmayalım diye ikinci yılda sadece kaydırak koyarak yapıyorlar ki diğer insanlar da sıkılmasın ve onun çok istedikleri yıl dönümündeki şeyi alsınlar diye. Konu sadece budur. Reklamlar. Ay canım çok sıkılıyor. Şarkı açayım, dans edeyim. Bili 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 bili. Reklamda şu anda. Ay bu şarkı hiç güzel değil. Ay çok yoruldum. Bir masaya oturayım.
One, you answer it.
<gasps> Bu masada süt aşağıyan yok. Buzdolabında da süt aşağıyan yok. Bu buzdolabı sorunlu. Yeni buzdolabı alalım. 3 tane süt aşağıyan var. 8 tane olsun. Süt aştı. Süt aştı. Çiftlikten süt aşkıyla.
Actually, that would be a good
Ana haberi bir reklam verdikten sonra ana haberler yeniden devam ediyor.
Like that.
Bugünkü ana haberimiz ise hayvanlar niye doğduğunda top kadar oluyor? Çünkü hayvanlar daha yeni çıktıklarında top kadar büründükleri için. Onun için oluyor bunlar.
I think I'm a role model here. I think I've garnered people's respect.
Nedeni budur. Gerçekçi yapılmak için tasarlanmıştır. Ve bu oyun niye bu kadar renkli?
I hope.
Çünkü oyun yapımcısı renk bağımlıdır.
You know what I'm making?
Ve her şey niye elektronik? Ve havada. Bu oyunu yapan kişinin bir robot firması var.
I just think all those people
Robot üretiyor aynı zamanda da. Ondan ötürü
I assume they're
robot firması olduğu için de böyle oluyor.
really
Şimdi bu odayla size anlatmak için bir şey yapacağım.
I know that you
Bu oda benim anlatma odam.
I'm assistant manager at
Bu oda benim ana haber odam.
Please, you tell them?
Evet.
He's looking about downsizing a little bit.
Hadi ana haber odamıza gidelim. Geldik. Şimdi ama ana haberimiz ise bu kostümler ne zaman yapıldı ve niye yapıldı? PKX'de bir çocuk PKX'nin yapımcısını bulup ona kostüm yap diye yazılmıştır. Lady çek ayaklarını. Açsana ya. Arkadaşlar Lady de huzur vermiyor. Yapmasına onun firmasına gidip mesaj atmıştır. Ve oyun yapımcısı da buna tabii çok şaşırmıştır. Ve çocuk bunu söyledikten sonra oyun yapımcısı hemen böyle kostümler üretmeye başlamıştır ki arkadaşlarını söyleyip oyundan onlar da çıkmasın diye yapılmıştır. Bugünkü ana haberimiz bu kadardı. Şimdi videomuz bitmiyor. Videonun içinde iki tane video yapıyoruz. O zaman başlayalım. Şu an Melisa Hanım'a bağlanıyoruz. Ay geldim şükür. Durun arkadaşlar, bir şey paylaştı. Ben de çıktım. Zaten benimle paylaşmak için yaptım. Wow, çok iyi. Takip ediyorum arkadaşımızı. Vay, çok az takipçisi var. 3 takipçi. Ben de arkadaşım seninle fotoğraf paylaşmak istiyorum. Ama paylaşabilir miyim bilmiyorum. Benim, evet, en son attığımız fotoğraf buydu. Çok değişik.
Yeah.
Neyse hadi üst kata çıkalım. Hadi arkadaşlar. Ay, yanlışlıkla havuza düştüm. Çıkalım. Arkadaşlar roket uçuyormuş birazdan. Çok heyecanlıyız. Parti odasına gidelim ondan önce roket uçtuğu için. Arkadaşlar siz de benim yanıma gelin, bir parkura gidelim hadi. Zaten gelirsiniz de neyse. Yine de söyleyeyim. Ay nereye çıkadım ya ben?
My rules.
Hadi. Vay canına hay. Ben yarışa gidiyorum. Gelmek isteyen varsa gelsin. Dur ne yaptığını çok merak ettim. Vay canına gerçek olduğuna inandı. Ve ben yarışa katılmayacağım. Evim. Ama benim evim değil bu, admin evi. İçine girelim ve bir parkur yapalım. Parkur. Arkadaşlar bizim biliyorsunuz ki zorlandığımız bir parkur var. O parkuru geçemiyoruz biz, değil mi? Her videomuzda deniyoruz ama geçemiyoruz. Ve şimdi o parkuru... Evet arkadaşlar daha başlar başlamaz öldük. Arkadaşlar çok iyi bir arkadaşa benziyor. Arkadaş edinelim hadi. İlk arkadaşımız aslında 90. arkadaşımız. 95. Senin arkadaş olmak istiyorum. Peşini bırakmayacağım. Bak şu an oyun oynayan en zengin insan benim. Şükür et bak buna. Arkadaş. Canım sıkıldı, arkadaş olmak istiyorum. Aa durdu. Ya pişt yürü. Pişt git. Arkadaş olacağım ben seninle. Hayır o benim arkadaşım olacak. Çekil git. Ben daha hızlı koşuyorum. Na, na, na. Hadi arkadaş olalım. Hadi canım gel arkadaş olalım. Hadi ay, arkadaş olalım. Ama
You should
bu paralı mı Jetstar?
Oh no.
Hi, bup, bup, bup.
Nerede ya? Burada canım arkadaşım. Hadi gel arkadaşım. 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 Arkadaşım, arkadaş olalım bak. Bak çok iyi arkadaş olalım. Bak seni hiç üzmem bak arkadaşım. Arkadaşım bak 5 dakika sonra uyuyacağım. Neyse bunu niye söylediğimi bilmiyorum. Arkadaşım canım. Arkadaşlar o biraz aptal, kafadan gitmiş. Biz gelin bu bisiklet sürelim. Hep diğerini sürüyorduk. Bir de bunu sürelim. Ama bunda eğilmiyor. Ben böyle eğilecek istiyorum. Bunu. Evet bak böyle eğilsin. Biu, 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 biu. Bakın bacak açtım. Zengin insanların evine girmek istiyorum. Sen fakirsin. Sizin hepsiniz fakir. Zenginleriniz yok mu arada? Evet, arada orta zenginlikte birisi var. Ya iğrenç evinin beğenisine bak.
Supposed to be a turtle habitat, but who cares about turtles, I guess.
Ya eve girdiğimizde bizi evden attı. Zengin birisi. Ama bu da bir tık zenginlikte. Benimkinden daha az. Çok az beğenisi var. Uak, eve kusayım. Bitirdim. İğrenç bir ev. Oha merdiven şekline bak. Ama çıkmak istiyorum. Bu evin en güzel yerini boş yapmış. Doğum gününde gelen yatakla bayılıyorum buna.
About 10 minutes. So it's her really do like two jobs, both female.
Neyse. Video biteceğimi mi zannettiniz? Ama bir 5 dakika sonra biter diye düşünüyorum.
Alright, so this is the deal for this side of the
Eve gidelim. Yatalım yatağımıza. <laughs> Eve gidelim. Yatalım yatağımıza. Uyuyalım mışıl mışıl. Ama arkadaşlar yarın benim ölüm günüm. Ama gerçek hayatta ölmüyorum. Babama gidiyorum yarın. En sinir olduğum gün ondan ötürü.
You get the
Ve babamla bir gece kalacağım. Allah'ım ya Rabbim.
Lights, trophies, doorways,
En sinir olduğum günlerden birisi babama gitmek.
that's that
Bir şey diyeceğim, benim pijama kıyafetim yok. Bay bay adminin kostümü. Hayır. Ben bunu insanları kandırma aşamasında kullanıyorum. Bay bay güzel canım bebek kostümüm. Patron bebek kostümü. Evet.
That's birthday. Best party since the third grade.
Ama benim mışıl mışıl yatağım.
Off the island.
Yalnız yatağıma gidiş kıyafeti olduğu için adminin suratını kullanmak zorundayım.
That's where Kleptomania and the invitation to
Ama bize de özel bir surat. Yani alalım takalım diye yapmış. Değil mi?
Are you concerned about the
Bunu bununla yok bu.
Yeah, well, she is
Ama gece yatarken insan bir günde bir şey giyiner.
or getting butt injected, the hands are up.
Bu mu?
Really
Acaba biz dışarı mı çıkıyoruz? Git insan gibi pijama giyin Deniz ya.
It's a rich kid so
Evet, gerçek ismim Deniz. Zaten biliyorsunuz. Neyse.
totally cashed out for it. Not sure the parents here, but Biffy also to have a thing for.
Çok iyi pijama. Pijama yerine bu.
Last call, the brains of the operation. Science is really teaching people to money. I'm the smartest person I know. Top of that, a bit poorly. Beautiful noodle. Alright, so the father describes it
Ayaklar çıplak.
Everything you wanted on the island, the way that you get it for you. And I'm not sure if I would move to make the job also. You know, just like the rest of us.
Ve yatış kıyafeti. Ay ben niye tıkladım yine? Ve tın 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 tın. İyi geceler.
John's on the
PKX'de hikayesi başlasın.
You
Aa, bu arada bu hikaye bir dakika falan sürer.
Jeff ever know.
Çünkü ondan sonra video bitecek. Sabah olmuş. Hemen gidip bir yüzümü fırçalayayım. Ay yıkayayım. Necmi ne oturuyorsun orada? Necmi senin sorunun ne neyse.
But when you did,
Ay burayı da kim açık bıraktı? Bir küvete gireyim.
Dad's thing, he's supposedly my legal guardian. At the moment, he's in North Korea doing all Yeah.
Of, suyum da doldu. Aldım banyo. Elim yüzümü.
I'm not
Tuvaletim yok.
I got this is in bed. I
Ama ben kaydıramdan nasıl yapacağım?
I'm not giving up.
Evimden kovmak zorundayım Necmi. Çünkü hikayem için bu. Ya Necmi ya baka sokmuş. Biraz daha havuzumda yüzeyim. Şimdi üst kata çıkayım biraz. Çünkü yemek yemem lazım ve kahvaltı yapmam lazım. Evet. Kahvaltı yaptıktan sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim. Evet. Ay nereye gittim? He, bu yemeğimi de yiyeyim. Evet arkadaşlar video bu kadar da video bitti. Çünkü yapmak zorundaymışım annem gıcık annem yüzünden.